Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS2'mize devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere biz baya bayağıdır CS2 oynamadık. Yani bir ara şey demiş, yani Zula çekmiştik. Ben sonra Zula'yı bir daha bıraktım. Zula'yı sildim. Zula'yı sildiğim için şu an Zula bulunmuyor. Ondan dolayı şu anlık CS oynayalım diyorum. Sizce CS'de neler yapalım, neler düşünüyorsunuz? Bir sonraki videomuz ne olsun? Yayıncı olma Simulator 2'ye devam mı edelim? Yoksa farklı bir oyun mu çekelim diyorum arkadaşlar. Yayın açabiliriz. Buckshot mı olabilir? Buckshot olabilir. Yayıncı olma Simulator oynayabiliriz. Hatta Range oynayabiliriz arkadaşlardan gelen olursa. Range'de takılırız. 2 oynayacağız Dust 2 sizlerle birlikte. Ve ben de baya bayağıdır CS oynamadım demeyeyim. CS daha dün oynadım galiba. Valo'da oynuyorum, CS'de oynuyorum. Şimdi Valo'da oynuyoruz, CS'de oynuyoruz bildiğiniz üzere. Eğer arkadaşlar böyle oyunlarda benimle birlikte videoları çıkıp ya da yayınlarda gelip normal veya da günlük hayatta oynamak isterseniz yani bana Instagram'dan ulaşıp yazabilirsiniz. Aha. Arkadaşlar ben şöyle bir takıma geçeceğim. Arkadaşlar birazcık ping verdi. Onlar düzeldi. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey var. Oyunun sebepsizce bir kasması var oyunun. CS'de o kadar HS atamıyoruz. CS arkadaşlar birazcık zor oynayabiliyorum. Yani CS'yi çok aktif olarak oynayan biri miyim? Çok nadiren oynuyorum CS'de. CS'de ara sıra oynuyorum yani o kadar uzun süredir oynuyorum. Arkadaşlar bu arada oynuyorum. Eğer böyle oyunlarda gelmek isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir. Ve arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Bayram tatiliniz kutlu olsun. Bir hafta, o bir hafta içinde belki bir video gelebilir. Yani belki sizlere bir video atabilirim. O da mobil cihazdan. Ve arkadaşlar artık emülatörden oynayacağız. Yani emülatörden ne oynayacağız? Emülatörden PUBG Mobile oynayacağız. Emülatörden PUBG oynayacağımız için daha rahat olacağız.
Hani emülatörden PUBG oynayabiliriz. Hatta bundan sonraki hemen ardındaki video da olabilir. Arkadaşlar bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük CS olsun. Ve aa! Attım MS'ye bakın. Bizimkini arkaladılar galiba. Evet arkadaşlar. Şu an buradayız ya. İyiyiz. Arkadaşlar bu arada bu video editli olacaktır. Arkadaşlar bu arada herkese çok teşekkür ederim. Kanalımız 63 takipçiye ulaşmış. Herkese teşekkürler. Arkadaşlar yayınları bir süreliğine bıraktım. Yani kanalı komple bırakmadım. Şu zaman bıraktım. Ve bu arada sınav haftanız nasıl geçiyor? Sınav haftanız nasıl geçiyor? Yani eğleniyor musunuz? Sınavlarınız nasıl gidiyor? Mesela hangi sınavlardan ne aldınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Sınav haftanız nasıl geçiyor? Çok mu zorlanıyorsunuz? Zorlanırsanız burada arkadaşlar başarılar. Cidden. Ben onu nasıl vurayım şimdi? Vurdum da. 6 canım var. Evet. Günün anlam ve önemi. Arkadaşlar. Aşağıdan adam geliyordu. Evet arkadaşlar. Şu an A'dalar. 6 canlı A'ya gidiyoruz. Arkadaşlar bu eli sizce alır mıyım? Şimdi bir 5 saniye durdurup hemen alta girip alırsın veya alamazsın yazar da bilirsiniz. Sevinirim. Evet. <laughs> Adam XANTARES peek demeyelim, uçan peek attı. XANTARES peek. Arkadaşlar burada ben de uçan peek atıyorum. Arkadaşlar ben burada benim şu anki şey ismimi söyleyebilirim Steam'e. Eğer benimle oynamak böyle oyunlarda videolar çıkmak isterseniz adım verebilirim. Birlikte oyunlar oynayabiliriz. Yayınlarda takılabiliriz. Normal olarak eğlenebiliriz. Olabilir yani arkadaşlar. Ve adam son tek attı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım. Ve savaş alanı da var. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım. Arkadaşlar. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Canı az bu arada arkadaşlar. Smoke attı. Koş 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 koş. Aa, hayır.
Bizimkilerin şu an hatası, onların base'ine bekliyorlar. Arkadaşlar. Bir dakika, biri burada pusuyor. Ha, molotof gelmiş bak. Tek dönen o kişi mesela. Bizimkiler hala adamların base'ine bekliyorlar. Ciddi bir şekilde. Bakalım. Kill'de ben çok iyi değil. O çok iyi olmama rağmen ikinci olmuşum. Ve biz gittikçe bizden arkadaşlarımız düşüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizden gittikçe arkadaş düşüyor. Arkadaşlar bir manyaklık yapıp karşıya geçelim mi? Nasıl ya? Aa, bir şey oldu. Ha. Yok arkadaşlar, kabul etmiyor. Ve bomba kurdu. Patlayacak. Bizimkiler daha yeni geldi. Yanlış yere bakarak gidiyorsun. Helalsin. Koşsan da yetişemeyeceksin ama. Arkadaşlar tutabilir mi? Patladı arkadaşlar maalesef ki. Arkadaşlar buraya bu elbisin bu bayağı uzun bir video olacak. Ha, rahatınıza bakın. Arkanıza yaslanın. Yani bence şöyle diyeyim. Bunu iftardan sonra izleyin. Ve neden bizden gittikçe bir şey eksiliyor? Arkadaşlar iftardan sonra izleyin. Yanınıza mısırınızı falan alın. Mısırınızla birlikte yani yiyin. Yiyerek için. Ve
Throwing flashbang.
zaten.
Throwing a grenade.
Oy arkadaşlar. Solumuzda vardır. Helal. Arkadaşlar şimdi hızlı hızlı geçelim buralardan. Allah. Adamlarda 2 AFK var. Gayet iyi. <laughs> Arkadaşlar uçarak peek atmanın yararı, yani XANTARES peek gibi bir anda çıkıyorsunuz. Adamlar şu an A'da. Koşarak gitmese miydik? Bura. Helalsin. Aa, sniper bakıyormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben onu fark etmedim. <laughs> Çünkü o yana bakmıyordum ve tam şuraya bir yere pusmuş arkadaşlar. Buraya pusunca kadar ben de reload'daydım. Çat dedim, düştüm. Aha da buradayım. <laughs> Yok. Niye spam yapıyorsun ki? Gerek yok. Arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biz gene 16 M4 oynayak. Oynayalım. Da bizim gene arkadaşlar önceki CS videosunu hatırlıyorsunuz değil mi? Hepsi burada toplandı. Bu videoları burada toplanıyor. Siz niye orada toplanıyorsunuz ki? Adamlar gelse anlarım. O da yok ki. Ve tam önümde adam var. Arkadaşlar kaldığım yer çok kötü. Çektim ve pusuya uğradık. Oha ya, ben bunu nasıl gireyim? Ben bunu göremezdim. Oo, bayağı iyi vuruyor bu arada. Helalsin. Aa, bu arkadaş cidden iyi oynuyor. Mesela bomba AFK'da. Canı az. Canı kaç? Canı 30 civarlarındaydı, tek yedi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mesela siz de şöyle belki yapabiliyorsunuzdur. Belki benden iyi oynayabilirsiniz. Arkadaşlar mesela CS'de bazenleri yarı silah bulursanız AVM oynarken tabancayla vurup ilerletiyorsunuz mu tabancayla? Yani taramalı silah. Ben öyle yapıyorum mesela. Bir yere kadar götürüyorum tabancayla, tabancanın mermi bitesiye kadar. Eğer adamlara yakın oynayacağım zaman alıyorum elime. Ben şunu alayım. Hakem o. Ben şuraya atayım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla attım. Sis ne ya? Çok kötü yanlışlık oldu. Arkadaşlar bomba şu an burada olduğu için rahatız. Ve son 3. Pikleyeyim mi? Pikledim mi kimse yok. Arkadaşlar şuraya geçeyim. Galiba kimse yok arkadaşlar. Acaba beden mi geliyor diyecektim. Şu an ikimiz kaldık. Oy. Hani o orada değil. Arkadaşlar adam illa buraya gelecek. Oh, canım gitti. Arkadaşlar illa gelecek.
Arkadaşlar adam yok. Arkadaşlar adam cidden yok. Aa. Bak bak bak. F1 diyelim. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bot bot. Arkadaşlar cana bakın. Bir canım var. <laughs> Arkadaşlar. Canı görüyorsunuz değil mi? Takım için neler yapıyoruz. Canım bir bir. <laughs> Arkadaşlar mesela burada adamlarla oynuyorsunuz ve pusmanız mı gerekiyor? Buraya CTRL space CTRL yaparsanız buraya çıkıyoruz. Ve çok hızlı. Yani buradan çıka çıka herkes durabilirsiniz. Gayet de güzel bir taktik bence. Ay arkadaşlar ben bizimkilere yardıma gideyim. Aa çok vurdular. Hadi be arkadaşlar. Arkadaşlar olsun. Bir türlü vuramadım. Canlarını bayağı az bırakmış ama bir türlü vuramamış. Maalesef ki. Ve canı bayağı azdı onun. Bizde de AFK var. Kim bu? Kolsuz Şakir. Gel bakayım. Takma bir yarar var mı? Yok. Çok yok. Arkadaşlar. Maalesef ki atalım. Çünkü şu an bize hiçbir yararı yok. Aa. Evet oy vereyim. F1 bot bot diyorlar. Bomba patladı zaten arkadaşlar. Sonra hemen şuradan oylamayla arkadaşlar atalım seni. F1 verin lütfen bak. AFK. Boom. <laughs> Arkadaşlar bu bombanın menzili nereye kadar? Bizim arkadaşlarımız da geliyor burada duruyor, canı gitmiyor. Ben ta şurada duruyorum. Gidiyor şey oluyor. Canım azalıyor. Acaba çok gıcık edici bir saçmalık. Ve arkadaşlar gene de orada yapabileceğim yeni şey yaptığımı düşünüyorum ben. Yani 1 vs 2 engelledim sonuçta adamları gelişi. Şimdi çıkıp ölecek. Kör oldum. Sık kaç.
Gelin ya oynayın, ileri oynayın. Aha. Aa! Arkadaşlar ben ona vurdum, o bana es attı. Ben onu vurdum ve sniper oynuyor. Arkadaşlar biz şimdi bir el eko kalıp bence sniper oynayalım. Çünkü bu çok kötü oluyor. Sniper oynayabiliriz. Ben burada yapacak hiçbir şeyim yok. Adam eko kalmış tabancayla. Kaldık arada. Arkadaşlar revolver alacağım. Çok iyi bir silah değil cidden. Mesela. Bekleme süresi var. Böyleyken de doğru gitme şeyi de bayağı yüksek arkadaşlar. Kalibre olayı. Ondan dolayı aldım. Al şurayı yanıcıyı. Adamlarda silah var mı? Ve mermi bitti. Haha. Arkadaşlar. Son bir mermide bir kişi vurdum. Tamam, çok güzel bir şey. Ama yani adam arkasından gelen de beni vurduğu için şu an birazcık sıkıntıdayız. Şu sonu şöyle. Biraz kötü oldu. Biraz. Arkadaşlar. Hiç çaktırmadan geçtim. Arkadaşlarım yardıma gelin. Gene XANTARES pick yedim. Bu XANTARES pick değil arkadaşlar ama uçarak pick çok şey ve 5 can kaldım. Ve tabancayla bir kill aldım tabancayla. O tabancayla kill almak imkansız aslında arkadaşlar. Arkadaşlar aslında yapabiliyormuşuz. İyiyiz arkadaşlar hemen. O yanıcını kim attı yanıcıyı?
Arkadaşlar şöyle kapıyı ortalasam bir tane vursam. Bana yardıma gel. Aa. Arkadaşlar galiba adam geldi ve benim canım çok az. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar cidden helal olsun o karşımdaki kimse. Bana uçarak vurmasına rağmen bana resmen bayağı iyi vurdun. Bana bayağı iyi vurdun. Buna nasıl öldün? Yani ben AWP attım ve adam AWP'den az önce daha hızlı vurdu. Ve ben şunu izleyeceğim arkadaşlar. Adam az önce arkadaşlar AWP'den daha hızlı mermi attı. Bir serzle alakalı. Arkadaşlar ben şöyle çıkayım. Hemen bir şöyle yukarı çıkıp yapalım. Bizimkilerin biri B'de. Çok akıllı. Birisi iki kişi arkalıyor. Helalsiniz. Helal. Helal. Şurayı görseniz çok iyi olacak da sniper bakıyor. 7 S'yi. Kanka bir tane tuttursan yeter. Helalsin. Evet şu an çok kötü. İki kişi rushlıyor. Evet öldü. Arkadan bir kişi geliyor. Birebir fight alır arkadaşlar. Bence diyecektim. Kim o? Trash Polo mu cidden? Kanka git lütfen git. Ya maçın B'de olduğu çok belli değil mi ya? Maç B'deyken sen bir insan neden gider ki mesela? Ama maç B'de adam böyle gelmiş gidiyor arkadaşlar şimdi. Aa. Arkadaşlar ben gene bir eko kalıp AWP alacağım. Eko'nun en kralıyız ama. Şöyle hemen ben şurada birazcık bekleyeceğim. Elimde sonuçta iyi bir silah yok şu an. Girme. Evet. <laughs> Gene eko kalacağım derken öldüm arkadaşlar. Ve şu Alperen Aydın arkadaşlar çok gıcık oldum ya. Cidden. Molilov var. Aa! Arkadaşlar detaya bakın. Üzerinde olanları gösteriyor. Molotov var. At o molotofu. Galiba arkadaşlar öyle bir şey var mesela. Bunda ne var? Bunda yanıcı bomba var. Bunda hiçbir şey yok. Şu an orada acayip bir fight çıkıyor. Ve bizim arkadaşı da arkaladılar. Maalesef ki. Arkadaşlar galiba ile kaybediyoruz.
Ya, çerez yiyorlar. Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam bana bıçak atıyor. Ben ne yapayım ya? Heh. Heh, birinciyim. Adam çıktı saniye vurulup düşüyor. Hala ben düş gözüküyorum birader. Arkadaşlar ve ay niye kimse tutmuyor? Ay tutuyormuş birileri. Ve bizim tutanı öldürmüşler. Arkadaşlar benim şu oyunda sevmediğim bir şey var. Oyunda mesela vurulduktan sonra yavaşlama olayı çok saçma cidden. Bayağı saçma arkadaşlar. Yani adamlar şu an orada gibi gidiyorlar. Kaybettik zaten bu eli. Gördüğünüz gibi. Birimiz burada pusuyor. Biri burada pusuyor. Sen buradan bomba attı mesela. Çok zekice mi? Hayır. Mesela arkadaşlar. Evet, maç bitti. <laughs> Arkadaşlar gene maçı ben taşımışım. Galiba. Arkadaşlar hemen ana menüye çıkalım. Arkadaşlar yaşanan sorun, takım çok saçma oynuyor. Her gelen kişi saçma saçma bombalara atladı. Gene cidden çok saçma saçma şeylere atladılar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.